I'm the mafia.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Stray Kids'ten Thunderous'un bir orijinal videosunu izleyeceğiz. Studio Kum tarafından yapılıyor genelde, biliyorsunuz bunlar. Ben şarkıyı çok beğendim abi ama albümde o kadar çok çok şarkı var ki hani her şarkı title olabilecek seviyede. Hatta bazı şarkılar bana Thunderous'tan falan daha güzel geldi ki geçenlerde bunu toplulukta yazmıştım. Siz de mesela aynı şeyi söylemiştiniz. Thunderous ama biraz daha böyle herkese hitap edebilecek şarkı. Onun haricinde diğer şarkıları çok güzel. Bütün şarkıları çok güzel. Bütün şarkıları da playlistime aldım abi, öyle diyeyim ben size. Neyse abi geçelim videoya. Videoya geçmeden kanala abone olmayı, video beğenecek olursanız beğenmeyi unutmayın. Let's go, geçelim. Anci, manci, benim cheese. Aman. Uf, Felix var ya, öyle bakarsan kanka videoyu kapatırım giderim ha. Ama bu çok iyi değil mi? Vay ikonik. Yo man. Oğlum Changbin'de var ya havası, yemin ediyorum. Ah, durdurmak istemiyorum. Hadi başlat. Ah yemin ediyorum var ya, yemin ediyorum var, adamlar insana rap'e aşık ettiriyorlar ya. Normalde herkes rap'e kolay kolay kucağını açmaz, tamam mı? Ne olursa olsun, hangi sektörde olursa olsun. Bazı insanlar pop mesela en çok dinlenen müziklerin arasına giriyor. Ama yani rap böyle herkesin dinleyebileceği bir şarkı değil. Ama Changbin olsun, Jisung olsun, ondan sonra Hyunjin falan olsun. Yani bunu sana sağlıyor. Direkt dinletebiliyor yani. Bu çok güzel bir şey. Baksana şuna oğlum. Sene gidi Goblin. Tiplere bak. Of. Chan'ın peki bir daha 5 defa. Chan'ın peki saç rengi müthiş, bayıldım bu arada. Goblincikler sizi. Oğlum çok tatlılar ya. Lens işini var ya. Styling olarak yemin ediyorum. Bak SK'nin styling o kadar çok iyi ki her seferinde insanı şaşırtıyor. Çok güzel stilistleri var. Adamlar çünkü her seferinde bize farklı şey çıkartıyorlar. Mükemmel ya. Lensleri falan da mükemmel kullanıyorlar. Uf. Ben başta burada sesi anlayamamıştım. Kim söylüyor lan falan olmuştum ilk dinlediğimde. Durdurarak geçeceğim bu arada videoyu. Zaten hani tam olarak ne çıkacağını biliyoruz karşımıza. Maksat hep beraber izleyerek hem de beraber analiz etmek. Yani Lino'nun falan söylediğini bilmiyordum ben. Hani burada başladım dedim herhalde başka biri mi söylüyor dedim. Jisung mu sesine bayağı bir falsete çöküyor veya Chan mı? Meğerse Lino'ymuş, şaşırmıştım bayağı.
Uf, my bias. Lino. Bir dakika dur. Reyes'i kaçırmayalım yani şimdi. Uf. Yemin ediyorum Hyunjin'in var ya performans, o gücü falan hissedebiliyorsun ne olursa olsun. Ve gözün hep Hyunjin'de kalıyor yani. Uf, Seungmin. Seungmin baksana çok tatlı değil mi? Yemin ediyorum var ya, adam çok yetenekli ya. Çok bir de kendini geliştirdi. Çoğu çok kendini geliştirdi yani. Tamam, çok baktım. <laughs> Yeter. Ay. Freezing color. Çağan yanma ne olur kardeş. Şunu bir bacak üstünden mesela o zigzagı yapıyorlar ya, onu yapmak var ya ne zordur ha. Bir de daha deminki parttan geçecek olursak Ayan abi müthiş yani. Vokali artık hani ne bileyim vokal eksiği oldu biliyorsunuz gruptan bir kişi ayrıldığı için. Ama adamlar o kadar çok kendini geliştirmeye başladılar ki onu hissetmemeye başlıyorsun yani. Hey, I'm sorry, I'm dirty. <laughs> Burası çok iyi ya. Daha demin dedim duruma gelecek olursak şundan dolayı söylüyorum. Hani her seferinde dinliyorsun. Oğlum nasıl söylüyorlar? Oha lan sese bak oğlum. Oha kardeşim biraz yavaş söylüyor. Hani her seferinde şaşırıyorsun. Bunun sebeplerinden bir tanesi de kendini çok geliştirmiş olmasından dolayı yani. Sürekli geliştiriyorlar kendini. Şurada bir tekmeyle vuruyorlarmış gibi yapıyorlar ya. I do. Şurası da çok iyi. Durdurdular ya. Truth. Bak burada mesela Felix söylüyor ya. Felix'i mesela ilk başta ben dinlediğimde duyamıyorum hani ne diyorsun kanka. Buraya biraz alışman gerekiyor. İkinci dinleyişinde falan da öyleydi. Biraz daha buradaki sese alışman gerekiyor. Kulaklıkla falan dinleyince böyle çok net anlayabiliyorsun bazen. Yani biraz sonra yani belli biraz dinledikten sonra ama direkt hoparlörlerden falan dinliyorsan anlaman zor olabiliyor. Sorry. <laughs> Ay ya var ya çok cool değil mi? Surata bak. Bu arada Love Again şarkısını dinlemiştim. Orada rapini falan duydum bu oyuncunun böyle asıl hakiki böyle direkt solist olarak çıktı böyle tek başına rapini falan duydum. İlk başta o çıkıyordu. Oha falan oldum. Adam harbi yeteneğini konuşturuyor yani. Nice yani. Ay <laughs> çok iyi burası ya. Ben burayı gördüm dedim ne oluyor lan? Ne yapıyorsun? Uf. Arka tarafta kafasını çeviriyor ya. Mükemmel değil mi? Bak. Kafalarını çeviriyor. Manyak derece ya. Yes up. Düet. Fark etseniz video sürekli düet olarak gidiyor. Double yani ikili çok dans var. Bence bu çok güzel. Sürekli koreografi falan böyle şey yapıyor. Renklendiren bir şey. Ve şurayı çok sevdim. Hatta klibinde ikinci partta direkt Aya'nın bu şekilde yaptığını görünce dedim ne oluyor lan? Bana çok bir asilik bir durum verdi yani. Aya'nın zaten durumu tamamıyla asi yani. Çok asi bir insan. Asi gibi gözüküyor daha doğrusu, anlatabiliyor muyum? Yüce gibi gözüküyor falan diyormuş.
Alnı açık da çok böyle bayağı bir erkeksi gözüküyordu yani. Uf, Seungmin ya. Lan dur öyle demiş şimdiymiş. <laughs> Seungmin ya. Çok iyi değil mi? Vokal alanını bayağı bayağı üstüne almaya başladı Seungmin. Geldirdi falan da alıyor zaten çok fazla. Ana vokal olarak olduğu için hani çok fazla kendini geliştirmeye başladı. Çok üst seviyelere falan oynuyor şu an yani bence. Orası çok iyi. Bunun bir de <laughs> o. Sorry. Bunun spoilerını şeyde vermiş bu arada Chan. Şu gülme olayı falan var ya. Onun spoilerını şeyde vermiş. İsmini söyleyin. V-Live'de vermiş. İyi varsa. Fikir <laughs> çok iyi. Fikir çekiliyor. Bayağı iyi. Tekrar mı? Felix'in peki TikTok'unu gördünüz mü abi? Reis bir sallıyor maşallah ya. Fikir <laughs> çok iyi. Aynen bu arada yüzüne falan kullandıkları her şey çok güzel böyle yapıştırmış oldukları şeyler. What's yo? Hyunjin'in de böyle hani uzatarak söylediği şeyler çok güzel çıkmıyor mu bazen? What's yo wow falan böyle. Bayağı güzel çıkıyor ağzından. Ay geldi. My boys. Neyse Lino'da var ya göz makyajlarına falan çok iyi yapılır. Aa burada mikrofon şeklinde mi uzatıyorlardı? Ben şimdi burada görünce daha net anladım. Çünkü böyle bazen stage'de falan her şeyi böyle net göstermiyorlar. Gerçi burada da pek göstermiyorlar aslında. Pratikte falan daha çok daha iyi anlayabiliyorsun. Uf, bayağı iyi ya. Çok iyi. Uf, uf. Burada Hyunjin kendini nasıl atıyor ama yere kanka? Yemin ediyorum var ya, üh yani. Çok güçlü hissediyorsun bak şu hareketi. Baksana nasıl atıyor kendini. Uf. Bütün o enerji hissettirebiliyor sana, anlatabiliyor muyum? O vibe'ı sana veriyor. Allah'tan hanım bu arada gözündeki arpacık bu durumlarda falan çıkmamış ya. İşler bittikten sonra çıkmış. İyi yani. Bazı comeback'lerde falan gözüküyor şu an mesela stage'lerde falan performanslarda ama böyle büyük mesela özel yerlerde falan gözükmediği için şanslıyız yani. Kendileri de şanslı. Bunu bir de Barış şeyini gördüm. Bir önce mesela çıkıyor ya hanın üstüne. Bir tane videosunda çıkamamış. Bir tane şeyinde çıkamamış. İnsanlara fark edemiyor abi. Hatta yazıyorlar yoruma. Biz fark edemedik diyor MV izlerken. Maşallah diyor. Çok profesyoneller diyor. Harbiden de öyle yani. Evet. Sorry, sorry. Baksana. İyi, iyi kayıyor ha. Uf, çok çok sevinç değil mi? Çok ikonik ya. Yemin ediyorum var. Hyunjin buraya bıraksın. Pardon, Felix buraya bıraksın. Yani gider rol model falan kesinlikle olur yani. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelen video ben siz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın, görüşmek üzere. Bay bay.